Merhaba arkadaşlar, bizler birlikte yapboz yapacağız. Hazırsak başlayalım. İlk önce siteye girdik. Oluştura basıyoruz. Dosya seç diyor. Ee, dosya seçe tıklıyoruz. Tıkladık. Ben zaten önceden bunu yapmıştım. Tıkladıktan sonra aç'a basıyoruz. O kendi geliyor. Şimdi diyor ki burada kaç parça yapmak istiyorsunuz diyor. Ben doksan parça yapmak istiyorum. Ay doksan yapmak istiyorum ama doksan parça yani. Neyse olmadı, aldım. Burada nasıl bir şekil yapmak istiyorsunuz diyor. Ben de böyle istiyorum. Oluşturup basınca yapbozumuz hazır olacak. Oluştura bastım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapbozumuz hazır. Sonra görüşürüz.
Merhabalar, bugün sizinle yapboz yapacağız. Biz girişimizi yaptık, şimdi başlayalım. Dosyamızı seçelim. Dosya seç dedik, bastık ve seçtik dosyamızı. Adı korona koyuyorum. Hemen koronamızı koyduk, korona. Şimdi biz buradan ne kadar fazla mı, zor mu, kolay mı onu seçeceğiz. Ben şöyle getirdim. Şimdi şekillerimiz var burada. Ben normal yapboza getirdim. Ve burada etkinlikler, albüm var. Biz hemen oluşturumumuza başlıyoruz. Şimdi yapbozumuz çıktı. Burada beğenebiliriz yapbozumuzu ve yapabiliriz. Bu, bu, bu da böyle yapılıyor.